Kanalıma hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu videomuzun konusu cümlenin ögeleri. Hemen cümleleri ögelerine ayırmaya başlayalım. Açıklamalar kısmından örnek cümleleri bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Toplanmış garipler şimdi kervansaraya. Sonuçta ne oldu? Sonuçta bunlar toplandı arkadaşlar. Toplanmış yüklem oluyor. Sonuçta ne olmuş ifadesi bana her zaman yüklemi buldurur arkadaşlar. Bakın yüklem burada çekimli fiil. Bir cümlede çekimli fiil varsa o kelime yüklem oluyor. Toplanmak fiiline mış duyulan geçmiş zaman eki gelmiş ve çekimli fiil oluşturmuş. Yani çekimli fiil fiilin kip, zaman ve şahıs eki almasıdır arkadaşlar. Ve yedinci sınıf konusudur. Öğretmenlerinizin yedinci sınıfta çocuğum gel buraya çekimli fiil gelecek sene yani sekizinci sınıfta yüklem olacak demesi gerekirdi. Dedi demedi bilmiyorum. Neyse devam edelim. Toplanan kim? Garipler arkadaşlar. Bakın yüklemin bildirdiği işi yapana biz ne diyoruz? Özne diyoruz. Neden kim sorusunu sordum? Çünkü toplanma işini yapan insan arkadaşlar. Hocam neye göre kim ne sorusunu soracağım? Sen cümleyi oku önce bir anla. Daha sonra kim ya da ne sorusunu sor. Toplanmıştı yüklem. Toplanan kim? Garipler. Peki özne. Garipler nereye toplanmıştı? Kervansaraya. Nereye sorusu yer tamlayıcısını yani dolaylı tümleci buldurur değerli öğrenciler. Zaten dolaylı tümleç ismin E, A, D, D, Den, Dan hal eklerinden bir tanesini alır. Burada A yönelme hal ekini almış. Peki garipler kervansaraya ne zaman toplanmıştı? Şimdi toplanmıştı. Ne zaman sorusu zarf tamlayıcısını buldurur. Peki devam edelim. Serpilmeye başladı bir yağmur ince ince. Sonuçta ne oldu? Başladı. Başladı yüklem ve çekimli fiil. Başlamak fiil. Dığı görülen geçmiş zaman eki. Başlayan ne? Bir yağmur. Bakın özne işi yapan bir yağmur. İnsan değil. Bu nedenle ne sorusunu sordum. Yükleme sorulan kim ve ne sorusu neyi bulduruyor? Özneyi bulduruyor. Burada özne bir sıfat tamlaması arkadaşlar. Belgisiz sıfat. Sıfat tamlamaları kelime grubudur. Bölemezsiniz. Bir yağmur neye başladı? Bakın serpilmeye başladı. Yer tamlayıcısı. Neye sorusu dolaylı tümleci bulduruyor. Bazen dolaylı tümleç, bazen yer tamlayıcısı derim. Siz buna takılmayın. E yönelme hal eki. Bir yağmur başladı serpilmeye. Peki bir yağmur serpilmeye nasıl başladı? İnce ince başladı. Bakın nasıl sorusu zarf tamlayıcısını buldurur. İnce ince ikilemesi zarf görevinde burada. Peki diğer örneğimize bakalım. Sayfayı yukarı alalım. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Güzel bir şiir var burada. Peki Ataoğlu Behramoğlu'nun güzel bir dizesi. Var kelimesi sınavlarda çok çıkar. Var kelimesi hem isim görevinde hem fiil görevinde kullanılabilir. Burada var kelimesi yüklem ve sevgili öğrenciler isim görevinde. Mevcut anlamına gelince var kelimesi isim görevinde kullanılıyor. Evet, yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var derken mevcut demek istiyoruz. Peki buraya yazalım. Şimdi öznenin sorusunu soralım. Sormadan önce bakın yüklem cümlenin sonunda yüklemin yerine göre cümlemiz kurallı cümle. Var olan ne? Arkadaşlar ben yüklemi okuyarak soruyu soruyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Var olan ne? Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey. Bakın özne oluyor.
Neden bu kadar uzun bir söz grubu özne? Çünkü burada bir dık sıfat fiil eki var. Sıfat fiil eki varsa öncesi ve sonrası vardır. Yani söz grubu vardır, kelime grubu vardır. Bunlar parçalanamaz arkadaşlar. Akşama doğru köye vardı. Vardı yüklem. Peki isim mi fiil mi? Yüklemin türüne göre yüklem fiil cümlesi arkadaşlar. Gitmek anlamına gelince var kelimesi ne oluyor? Eylem olarak kullanılıyor. Mevcut anlamına gelince isim oluyor. Gitmek anlamına gelince eylem olarak kullanılıyor. Zaten dığı görülen geçmiş zaman eki varmak fiiline gelmiş ve vardı çekimli fiil olmuş. Çekimli fiil yüklem demek. Varan kim? Varma işini yapan kim? O. O gizli özne. Gizli özne de olsa işi yapan belli. Biz bu durumda bu tür öznelere gerçek özne diyoruz. O nereye vardı? Nereye sorusu yer tamlayıcısını buldurur. Bakın köye yer tamlayıcısı. E zaten yönelme hal eki. O köye ne zaman vardı? Akşama doğru vardı arkadaşlar. Burada bir edat grubu var. Zarf tamlayıcısı. Evet, ne zaman sorusu zarf tamlayıcısını yani zarf tümlecini buldurur. Dalgalandı umut geminin beyaz yelkenlerinde, çok güzel bir örnek var burada. Sonuçta ne oldu? Dalgalandı. Bakın şu sonuçta ne oldu ifadesini unutmayın. Yüklem oluyor. Peki yine çekimli fiil dığı görülen geçmiş zaman eki. Dalgalanan ne? Umut. Bakın arkadaşlar umut ne oluyor burada? Özne oluyor. Peki bu arada yüklem yine bakın cümlenin başında yüklemin yerine göre cümlemiz devrik cümle, yüklemin türüne göre fiil cümlesi. Çünkü dalgalandı çekimli fiil oluyor. Dalgalandı umut geminin beyaz yelkenlerinde. Şimdi umut nerede dalgalandı? Geminin beyaz yelkenlerinde dalgalandı. Nerede sorusu yer tamlayıcısını buldurur. Zaten bakın D bulunma hal ekini almış yer tamlayıcısı grubu. Şimdi arkadaşlar neden bu kadar uzun bir yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç var? Geminin yelkenleri belirtili isim tamlaması. Bakın tamlamaları bölemezsiniz demiştim arkadaşlar. Geminin yelkenleri belirtili isim tamlaması, beyaz yelken sıfat tamlaması arkadaşlar. Tamlamalar iç içe girmiş. Asıldı arabamız bir dağın yamacına. Sonuçta ne oldu? Asıldı bakın. Yine devrik cümle var burada. Asıldı yüklem ve çekimli fiil. Peki asılan ne? Arkadaşlar arabamız. Bakın özne ne oldu? Hemen yerini aldı. Arabamız nereye asıldı arkadaşlar? Bir dağın yamacına. Yani yer tamlayıcısı var. Bakın burada yine A yine yönelme hal eki. Dağın yamacı belirtili isim tamlaması, isim tamlaması demiştim. Kelime grubudur, söz grubudur. Parçalanamaz. Bir daha da belgisiz sıfat oluyor. Yine parçalanamaz. Güzel bir örnek daha var sevgili öğrenciler. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Şuraya sığdırmaya çalışalım. Peki sığdı mı? Sığdı. Şimdi mevcut az önce ne demiştim? İsim demiştim arkadaşlar. Bu durumda yüklem ne oluyor? Yüklemin türüne göre evet cümlemiz isim cümlesi oluyor. Peki yüklem isim.
Var demek istiyor. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda var. Peki vardır veya değil mi? Şu dır burada ne oluyor? Ek fiil oluyor. Ek fiilin geniş zamanı, ek fiilin geniş zamanı mevcut ismine gelmiş. İsmi yüklem yapmış. Var olan ne? Muhtaç olduğun kudret. Peki özne bakın. Özneden sonra arkadaşlar virgül kullanılır. Unutmayın. Hocam neden bu kadar uzun bir özne var? Kudret neden özne olmuyor? Şurada dık var. Sıfat fiil eki. Sıfat fiil eki varsa ne demiştim? Öncesi ve sonrası vardır. Kelime grubu vardır demiştim. Muhtaç olduğun kudret nerede mevcuttur? Damarlarındaki asil kanda nerede sorusu yer tamlayıcısını buldurur. Daha bulunma haleki. Hocam neden uzun bir yer tamlayıcısı var? Buradaki ki sıfat yapan ki yine bir sıfat tamlaması var arkadaşlar burada. Bakın bu tamlamalar hep karşımıza çıkıyor. Tamlamalar altıncı sınıf konusu. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Duyar mısınız ne oluyor? Yüklem oluyor. Çekimli fiil mı soru eki kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılmış. Mı soru ekinden sonra gelen diğer ekler. Burada şahıs eki gelmiş. Soru ekine birleşik yazılır. Duyacak olan kim? Siz arkadaşlar. Siz duyar mısınız? Gizli özne oluyor. Şu sınız eki ne oluyor? İkinci çoğul şahıs eki oluyor. Peki siz neyi duyar mısınız? Peki sesimi arkadaşlar. Sesimi bakın sesimi. Neyi kimi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Bu durumda sesimi kelimesi belirtili nesne oluyor. Belirtili nesne ismin I, I, U, Ü haleklerinden bir tanesini alır. Nerede duyar mısınız? Sesimi mısralarımda yer tamlayıcısı. Daha burada ne oluyor? Bulunma haleki oluyor. Ağlasam ifadesi de zarf tamlayıcısı oluyor. Bakın bütün ögeleri bilebilirsiniz. Kesin olarak bütün ögeleri ne diyelim cümleden çıkarabilirsiniz. Cümleyi yanlışsız ögelerine ayırabilirsiniz. Baktınız bir öge çıkmıyor. Daha doğrusu bir kelime hangi öge bilemiyorsunuz. Bu durumda o öge kesinlikle zarf tamlayıcısıdır. Sararmış yapraklar sonbahar gelince sonuçta ne oldu arkadaşlar? Sararmış. Evet, sonuçta ne olmuş? Sararmış. Sararmış yüklem çekimli fiil mış duyulan geçmiş zaman eki. Sararan ne arkadaşlar? Yapraklar özne. Peki yapraklar ne zaman sararmış? Sonbahar gelince. Evet arkadaşlar, zarf tamlayıcısı. Zaten ince zarf ile cümleye ne anlamı katmış? Zaman anlamı katmış. Ünlü yazar son kitabını kitap fuarında yarın sabah imzalayacak. Sonuçta ne yapacak? İmzalayacak. İmzalayacak olan kim? Ünlü yazar. Evet, işi yapan ünlü yazar özne. Ünlü yazar bir niteleme sıfatıdır. Kelime grubudur. Parçalayamazsınız. Peki ünlü yazar neyi imzalayacak? Son kitabını. Son kitabını ifadesi belirtili nesne. Son kitabı belirtisiz isim tamlaması arkadaşlar söz grubudur. Parçalayamazsınız. Belirtili isim tamlaması ismin I, I, U, Ü belirtme haleklerinden birini almış. Burada I belirtme halekini almış kelime, isim daha doğrusu. Ünlü yazar son kitabını nerede imzalayacak? Kitap fuarında nerede sorusu dolaylı tümleçi yer tamlayıcısını buldurur. Daha bulunma haleki alır. Dolaylı tümleç. Peki ünlü yazar son kitabını kitap fuarında ne zaman imzalayacak? Yarın sabah imzalayacak. Yarın sabah Zaman ifade ediyor, bildiriyor. Ne zaman sorusu zarf tamlayıcısını buldurur. Peki ihtiyacı olan insanlara yardım etmelisin. Yardım etmelisin yüklem oluyor. Şimdi yardım etmelisin birleşik fiil, yani söz grubu, söz grupları parçalanamaz. Şimdi yardım edecek olan kim? Sen. Sen gizli özne. Peki sen kime yardım etmelisin? Sen ihtiyacı olan insanlara yardım etmelisin. Yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç, bakın A yönelme hal ekini almış yer tamlayıcısı. An burada sıfat fiil eki, sıfat fiil eki varsa öncesi ve sonrası vardır. Bir kelime grubudur, parçalanamaz. Mutlu olur insanlara iyilik yapanlar. Mutlu olmak yüklem, yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir. Kelime grubudur, söz grubu parçalanamaz. Mutlu olacak olan kim? İnsanlara iyilik yapanlar özne. Şimdi bazı arkadaşlarım hocam kime? İnsanlara, bakın kime sorusu yer tamlayıcısı diyor. Arkadaşlar kime mutlu olur insanlar? Kime mutlu olur insanlar? Anlamlı bir soru cümlesi mi? Hayır. Şimdi mutlu olacak olan kim? İnsanlara iyilik yapanlar. Yani insanlara kelimesi öznenin içine dahil oluyor. Unutmayalım. Yapan kelimesindeki an atlaşmış sıfat fiil, yapan insan demek istiyor. İsim düşmüş. Olumlu davranışlarıyla gözüme girdi. Gözüme girdi yüklem. Şimdi yüklem deyimdir. Deyimler söz grubudur. Parçalanamaz. Peki deyimin anlamı ne? Birinin güven ve sevgisini kazanmak anlamına gelen bir deyimdir. Şimdi gözüme giren kim o? O gizli özne. Peki o ne ile gözüme girdi? Olumlu davranışlarıyla, ne ile kim ile sorusu zarf tamlayıcısını yani zarf tümlecini buldurur. Peki yanında konuşulanlara kulak misafiri oldum. Kulak misafiri olduğum yüklem. Şimdi kulak misafiri olmak tabii ki bir deyimdir. Kelime grubudur, söz grubudur. Parçalanamaz. Anlamı nedir? İstemeden yanında konuşulanları dinlemektir arkadaşlar. Peki kulak misafiri olan kim? Ben. Ben gizli özne. Peki işi yapan ben. Ben neye kulak misafiri oldum? Yanında konuşulanlara bakın neye sorusu yer tamlayıcısını bulduruyor. A zaten yönelme halek. Peki sendin onca yaramazlığı yapan, sendin yüklem. Şimdi sen zamir oluyor. Zamirler bir nevi isimdir. Di ek fiilin görülen geçmiş zamanı sen ismine gelmiş ve ismi yüklem yapmış. Bakınız öznenin sorusunu nasıl soracağım? Sen olan kim? Evet, sen olan kim? Onca yaramazlığı yapan. Özne oluyor arkadaşlar. Buradaki an sıfat fiil ek. Zeynep Hanım yetenekli bir hanımmış. Yetenekli hanımmış yüklem. Burada bir sıfat tamlaması var. Kelime grubu var. Hanım isim oluyor. Nasıl hanım? Yetenekli hanım. Niteleme sıfatı. Bir de arkadaşlar belgisiz sıfat. Evet, burada sıfat grubu var. Şimdi yetenekli bir hanım olan kim? Zeynep Hanım. Bakın özne. Özneden sonra virgül kullanılır. Hanım saygı sözü özel isimden sonra geldiği için büyük harfle başlamış. Mevsimlerin geçtiğini sonunda anladım anladım yüklem. Anlayan kim? Anlama işini yapan kim? Ben. Ben gizli özne. Ben neyi anladım? Mevsimlerin geçtiğini. Mevsimlerin geçtiği belirtili isim tamlaması. Kelime grubu. Peki belirtili nesne oluyor. Bakın iyi belirtme halekini almış belirtili nesne. Ne zaman anladım? Sonunda anladım. Bakın sonunda ifadesi zaman bildiriyor. Zarf tamlayıcısı. Ama hocam siz az önce Yer tamlayıcısı olan kelimeler ismin E, A, D, Da, Den, Dan haleklerinden birini alır dediniz. Da bulunma halekini almış arkadaşlar. İsmin her halekini alan yer tamlayıcısı görevinde olmaz. Bakın zaten burada zaman anlamı var. Bunlara dikkat ediniz. Erciyes Dağı bizi selamladı. Selamladı yüklem. Selamlayan ne? Kim sorusunu sormadım. Burada Erciyes Dağı bir varlıktır, insan değildir. Şimdi selamlayan ne? Erciyes Dağı özne. Peki Erciyes Dağı kimi selamladı? Bizi. Belirtili nesne bakın. Biz zamiri ismi ne olmuş? İsmin i belirtme halekini almış. Özneden sonra virgül kullanılır. Özel isimlerden sonra gelen dağ, ova, ırmak, nehir, göl ve benzeri kelimeler büyük harfle başlar. Burada söz sanatı var. Kişileştirme söz sanatı var. İnsanın selamlama özelliği Erciyes Dağı'na verilmiş, yüklenilmiş. Eski evimizde onu gördüm. Gördüm yüklem çekimli fiil. Gören kim? Ben. Ben gizli özne. Ben kimi gördüm? Onu gördüm. Belirtili nesne arkadaşlar. Bakın U belirtme haleki, o zamir yani bir nevi isimdir. Kişi zamiri. Nerede onu gördüm ben? Eski evimizde yer bildiriyor. Yer tamlayıcısı yani dolayı tümleç, D bulunma haleki. Eski evimiz genişti. Şimdi geniş ifadesi isimdir arkadaşlar. İsim, geniş ismi T ek fiil almış ve ek fiil alarak yüklem görevinde kullanılmış. Bakın soruyu nasıl soracağım? Geniş olan ne? Eski evimiz arkadaşlar, sıfat tamlaması var burada. Nasıl ev? Eski ev niteleme sıfatı özne görevinde. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Sonuçta ne yapacaksın? Çıkacaksın yüklem çekimli fiil, devrik cümle yüklem sonunda değil. Çıkacak olan kim? Sen. Sen gizli özne. İşi yapacak olan kim? Sen. Sen nereden ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden? Yer tamlayıcısı. Bakın den ayrılma halekini almış dolayı tümleç. Sen nasıl çıkacaksın bu merdivenlerden? Ağır ağır. Ağır ağır ikilemesi zarf tümleci görevinde nasıl sorusu zarf tamlayıcısını buldurur. Peki hemen alttaki örneğimize bakalım. Hızlı adımlarla işe gidenler fabrikanın önünde biraz dinlendiler. Sonuçta ne yaptılar? Dinlendiler. Sonuçta ne oldu ifadesi her zaman yüklemi buldurur. Dinlendiler yüklem. Dinlenen kim? Hızlı adımlarla işe gidenler. Özne. Özne neden bu kadar uzun? Buradaki en sıfat fiil sıfat fiil varsa öncesi ve sonrası var dedim. Aslında burada atlaşma sıfat fiil var. Giden insanlar demek istiyor. Şimdi isim düşmüş, sıfat fiil ne olmuş? Atlaşma sıfat fiil olmuş peki. Hızlı adımlarla işe gidenler nerede biraz dinlendiler? Fabrikanın önünde. Yer tamlayıcısı fabrikanın önü belirtili isim tamlaması. Kelime grubu bölemezsiniz. Peki hızlı adımlarla işe gidenler fabrikanın önünde ne kadar dinlendiler? Biraz. Biraz miktar zarfıdır. Yani zarf tümleci ne kadar sorusu, yükleme sorulan ne kadar sorusu zarf tamlayıcısını tümlecini buldurur. Biraz kelimesi birleşik yazılır. İlkbaharda Mars'a gideceğiz. Sonuçta ne yapacağız? Gideceğiz, gideceğiz yüklem. Gidecek olan kim? Biz. Biz gizli özne. Biz nereye gideceğiz? Mars'a. Yer tamlayıcısı bakın A yönelme halekini almış. Gezegen isimleri büyük harfle başlar.
Gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ne olur? Ayrılır arkadaşlar. Şurayı silelim. Peki biz ne zaman Mars'a gideceğiz? İlkbaharda. İlkbaharda ifadesi yer bildirmiyor, zaman bildiriyor. Zarf tümleci her hal ekini alan, yani her D, D, T, T hal ekini alan ne olmuyor? Yer tamlayıcısı olmuyor. Bunlara dikkat ediniz. Tatlı söz söyleyen kötü söz işitmez. İşitmez yüklem. İşitmeyecek olan kim? Tatlı söz söyleyen arkadaşlar. Özne. En burada sıfat fiil öncesi var. Aslında burada atlaşmış sıfat fiil söyleyen insan ya da kişi ya da öğrenci fark etmez. İsim düşmüş, atlaşmış sıfat fiil meydana gelmiş. Şimdi tatlı söz söyleyen ne işitmez? Kötü söz işitmez. Arkadaşlar burada belirtisiz nesne var. Evet. Ne sorusu? Belirtisiz nesneyi bulduruyor. Bunlara dikkat edelim. Kötü sözü dese ne olacak? Kötü sözü o zaman belirtili nesne olacak. Bakın burada belirtisiz nesne ne almamış? İsmin I, I, U, Ü belirtme halekini almamış. Son bir örneğimiz var. Çarşıdan elma, armut, kiraz satın aldınız. Şimdi satın almak bir deyimdir arkadaşlar. Kelime grubudur. Parçalayamazsınız, bölemezsiniz. Satın aldınız yüklem. Satın alan kim? Şu nız kişi ekinden çıkarabilirsiniz. Siz satın aldınız. Siz gizli özne. Siz ne satın aldınız? Siz ne satın aldınız? Elma, armut, kiraz. Evet, belirtisiz nesne var. Ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Elmayı dese, armudu dese, kirazı dese belirtili nesne oluyor bu durumda bu kelimeler. Şimdi arkadaşlar bakın bir cümlede birden fazla aynı türden öge olabilir. Burada birden fazla ne var? Nesne var. Virgül burada eş görevli kelimeleri ayırmış. Yani nesneleri ayırmış. Bunlar önemli konulardır. sekizinci sınıf konularıdır. Dikkatli olunuz. Şimdi siz nereden elma, armut, kiraz satın aldınız? Çarşıdan arkadaşlar. Dan burada ayrılma haleki yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç. Peki bunu da ne yaptık? Yazmış olduk. Cümleyi ögelerine ayırmış olduk. Değerli öğrenci arkadaşlarım, cümlenin ögeleriyle ilgili oynatma listemi şiddetle tavsiye ederim. Hepinize başarılar.